Hasta hasta işkence yapıyorsun. Üstümdekileri çıkartmak için beni öldürmen lazım.
Seni öldürmeden de bunu yapabilirim. Merak etme, sadece bunu çıkaracağım. İçindekilere dokunmayacağım. Merak etme, çok soğuk olmayacak. Doktor ılık dedi. Sadece biraz serine yakın bir ılık.
Sen benim tanıdığım en acımasız, en merhametsiz, en korkunç insansın. Ah! Ah! Ne kadar üşüdüğümü anlamıyorsun değil mi? Hastayım ben.
Ilık duş iyi gelmiş. Ben yine de her ihtimale karşı ateş düşürücü iğne yaptım. Şu anda durumu iyi. Ama siz yine de sık sık ateşini takip edin. Olmazsa kliniğe getirsiniz, serum bağlarız.
Tamam Necati Bey, teşekkürler. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Rica ederim, ben yolu biliyorum. Teşekkürler.
Sen nasıl üşüttün böyle?
Bilmem.
Neyse ki zamanında müdahale ettim. Suyu geldi.
Bir daha öyle iznim olmadan beni duşa falan sokmazsan sevinirim.
40 derece ateşim vardı. Ne yapsaydım?
Olabilir. İlla duşa mı sokman lazım? Üstüm başım bir tuhaftı.
Ben tıbbi bir müdahale yaptım. Üstünde başında ne vardı dikkat bile etmedim.
Tıbbi müdahale.
Tıbbi müdahale. Ama madem istemiyorsun bundan sonra ateşler içinde yansan da umurum bile değil. Arkamı döner giderim bak böyle.
Ben bütün gün burada yatamam.
Doktor dinlenmeni söyledi.
Duydum ama yine de yatamam. Yatamam çünkü içim sıkılır benim bu odada, çok renksiz. Daralırım. Ruhum daralır. Ki daraldı bile hissediyorum, fenalık geldi bana bu odadan. Ben en iyisi aşağıda salonda falan yatayım. Bahçeye bakarım, kafam dağılır.
Tamam. Biraz daha kendine gel. Salona geçeriz. Belki bir film falan izleriz, olur mu?
Film. Beraber.
Hı hı, film. Bütün gün evdeyiz. Hatta kimilerine göre balayındayız. Daha cazip bir fikrin var mı?
Yok, film çok güzel, şahane fikir.
Tamam. Ben aşağıdayım. Şimdi dinlen.
Şimdi dinlen. Yahu insan dinlen derken bile emir verir mi? Ama film güzel, film olur.
Nasıl gidiyor kitap?
Çok güzel, sürükleyici.
Filmler bunlar. Arasından seçersin. Hepsi bana uyar.
Kültür sanat dolu bir gün olacak galiba.
Değişik bir balayı tabii.
İyi, ben bunları önce bir tek tek inceleyeyim. Sonra kararımı bildiririm.
Tamam, ben aşağıdayım. Filmi seç gel.
Balıkçı Selami kim ya? Tanımıyorum ben öyle birini.
Kendisi Nazlı Hanım'a geçmiş olsun demek istiyormuş.
Geçmiş olsun demek istiyormuş.
Ayrıca bu buzhanede yaşananlar için de özür dilemek istiyor.
Allah Allah. Tamam gönder bakalım yukarıya bir konuşalım.
Film seçtim.
Misafirimiz var.
Kimmiş?
Balıkçı Selami.
Hoş geldin Selami abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Merhaba Ferit Bey. Kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama Nazlı kızıma bir geçmiş olsun ziyaretine geldim. Aklım çıkacak sandım. Bizim buzhanede kapalı kaldığını duyunca. Ben iş çıkışı hep böyle iş telefonunu kapatır giderim. O yüzden bana ulaşamadınız. Hep tembihlerim ben çocukları ama akılları bir karış havada. Çaycı kapıyı kapattı diye düşündüm ama o da yoktu. Aklımı karıştıran da o zaten. Nazlı Hanım ya nikah yetişecek dedim. Hani yazdı hemen çıktı gitti diye düşündüm. Hatta ben bile kızım ya neden haber vermedi gitti diye. Sonra düşündüm nikah var. Kızamadım.
Olsun Selami abi. Canımız sağ olsun. Olur öyle şeyler. Bende de hata var hem. O kadar işin arasında sıkıştırmamam lazımdı zaten.
Gerçekten çıktı gitti sandım. Yani bizim buzhanede kapalı olduğunu duyunca çok kötü oldum. Allah'tan Deniz Bey gelmişti. Yani güvenlikten anahtarı alıp kurtarmış kızımızı. Çok şükür ya.
Çok şükür ucuz atlatılmış bu ihmal. Yalnız Selami Bey, bundan sonra çok daha dikkatli olun.
Tabii olmam mı? Olacağım tabii ki.
Selami abi gel bir çayımızı iç. O kadar zahmet ettin.
Teşekkür ederim size. Daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Tanıştığıma memnun oldum Ferit Bey. Nazlı kızım hakkını helal et.
Helal olsun.
Hakkınızı helal edin. İyi günler.
Görüşürüz.
Bunu bana nasıl anlatmazsın Nazlı?
Denedim. Ama fırsat veren olmadı.
Fırsat veren olmadı mı? Ne kadar fırsat vermemiş olabilirim? Ölüm tehlikesi atlatmışsın. Deniz gelip seni kurtarmış. Belli ki şu an yaşadığın hastalık da orada yediğin soğuk yüzünden ve sen bunların hiçbirini bana anlatmıyorsun.
O kadar abartılacak bir şey değil. Alt tarafı basit bir kaza.
Basit bir kaza mı? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya? Evet, senin yaptığın ihmalkarlık ama kapıyı kapatanın kim olduğunu henüz bilmiyoruz.
Birisi bilerek kapatmış olabilir mi diyorsun?
İhtimal. Her şey olabilir.
Ben restorana gitmek istiyorum. Yani sonuçta herkes İstanbul'da olduğumuzu biliyor. Öğle yemeğinde arkadaşlarımla buluşmuş olabilirim.
Hani film izleyecektik?
Film izlemek istemediğimi fark ettim.
Nazlı daha sabah ateşler içinde yanıyordun ya. Hiçbir yere gidemezsin.
Gidebilirim. Pek gidiyorum.
Tamam. Tamam. Ben bırakırım seni. Şirkete de uğrayacaktım zaten. Yapmam gereken bir şey var. Onu halledip restorana gelirim. Birlikte döneriz, olur mu?
Olur.
Evet, Denizciğim. Şirketin bu yılki tanıtım faaliyetlerini ve yaptığı sponsorlukların bir dosyaya toparlatacağım. Sen şimdilik bunları incele, sonrasında beraber ne yaparız, ne ederiz onu konuşuruz zaten.
Tamam. Bunların arasında da ilgilenmeye devam etmemiz gereken işler vardır.
Elbette ki.
Buyurun bakalım Hakan Bey. Bulut'un vesayetini almak için eşimle birlikte yaptığımız başvuru. Çok yakında yeniden mahkemede karşı karşıya geleceğiz.
İyiymiş, tamam. <clears throat> Ben ve eşim açısından bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Neticede Bulut bizim yanımızda gayet iyi, keyfi yerinde. Yediği önünde, yemediği arkasında. Yani ben mutluyum, Bulut mutlu, eşim mutlu. Mahkemenin gayet doğru bir karar alacağına eminim ben.
Onu göreceğiz. Teşekkür ederim Deniz. Nazlı'yı kapalı kaldığı buzhaneden kurtardığın için. Ama keşke bana da haber verseydin. Eğer karıma ya da bana yanlış yapmaya kalkan olursa elini kırarım. Pişman ederim.
Bu buzhane mevzusu nedir acaba?
Nazlı'nın başından geçen ufak bir kaza. Sonuçları çok kötü olacaktı ama engelledik.
Geçmiş olsun da ne olmuş, nasıl olmuş?
Şu balıkçı Selami'yi bir sorup soruşturun İkbal Hanım. Kimin nesi, bir vukuatı, bir sabıkası falan var mı öğrenelim.
İşinize karışmak gibi olmasın Ferit Bey ama bu araştırma işini Tahir'e mi bıraksak acaba?
Onunla da konuşacağım ama Tahir şu an bir iş üzerinde. Şirkete gelip gidemez zaten.
Tamam. O zaman ben balıkçı Selam ve çalışanlarını soruşturuyorum.
Çevredeki yerleri de bir araştırın. Ben gelirken balıkhaneye uğradım. Etrafta pek kimse yok ama siz yine de araştırın. Maalesef tesiste güvenlik kameraları çalışmıyormuş.
Tamam Ferit Bey. O işler bende. Siz merak etmeyin. Müsaadenizle.
Ferit, sen bu işin kaza olmadığına emin misin?
Emin değilim. Ama her ne olduysa kesin olarak bilmek istiyorum. Böyle belirsiz kalmamalı. Bu işin arkasından bir komplo çıkarsa onun planlayanı mutlaka bulmalıyım.
Evet. Konuşalım mı?
Ben şu işleri halledeyim, konuşuruz sonra.
Bunu daha önce bilmem gerekmez miydi sence Deniz? Nazlı benim karım.
Nazlı kimseye söylemememi rica etti, ben de söylemedim. Yani bana değil ona sorman gerekiyor. Neden geç öğrendiğini.
Bu bir yarış değil Deniz. Hiç düşündün mü acaba bu iş bir kaza değilse gerçeği öğrenmek için çok geç kalmış olabiliriz diye?
Nazlı da ben de kaza olduğunu düşünmedik çünkü ortada kaza olduğunu gösteren hiçbir şey yoktu. Her aksiliğin altında bir komplo aradığın için sana öyle geliyordur belki.
Evet öyle yapıyorum. Nazlı'ya söylediğin kadar değer verseydin onun hayatı üzerine kumar oynamazdın. Emin olmadan karar vermezdin. Ben öyle yapıyorum. Emin olmaya çalışıyorum.
Haklısın. Bu bir yarış değil Ferit.
Hayır. Hakan'la ilgili bir gelişme var mı?
Şu an için yok Ferit Bey. Temkinli ilerliyorlar. Beni de şimdilik tamirci gibi kullanıyorlar.
Hakan'ın pis işlerini bir an önce ortaya dökmeliyiz. Ne yap et, daha da içlerine girmenin bir yolunu bul.
Fazla hevesli görünüp dikkat de çekmeyeyim diyorum ama.
Kesinlikle karda yürü izini belli etme tabii ki. Bir de Tahir, Hakan'ın ve Bekir'in yanındayken kulağın açık olsun. Eğer bir buzhane meselesi konuşulursa dikkatle dinle.
Ferit Bey.
Osman Bey, nasılsınız? Hoş geldiniz. Ne güzel sürpriz.
Size eşimle tanıştırayım. Fikriye bak bu Ferit Bey.
Merhabalar.
Ah, biliyorum, tanıyorum Ferit Bey'i. Hatta eşinizi de. Lütfen oturun.
Benim içeride çok az bir işim vardı. Şimdilik affınızı rica etsem.
Ama Ferit Bey yapmayın. Zaten ani evlendiniz. Eşinize de size de hayranım. Lütfen birer kahve içelim eşinizle birlikte. Lütfen.
Nazlı bir saniye gelir misin sen? Osman Bey ve eşi bir kahve içmek istiyor bizle.
Gel hayatım gel.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Osman Bey, eşi Fikriye Hanım.
Merhabalar.
Bizle kahve içmek istiyorlar.
Evet, çok affedersiniz. Benim içeride biraz işim var.
Ama bir kahvelik vaktimiz vardır. Bak Fikriye Hanım hayranınmış senin.
Benim mi?
Gel, gel otur.
Evet. Bütün magazin haberlerini takip eder. Dün sizin çıkan evlilik haberini duyunca dedi ki Osman ne kadar birbirlerine yakışıyorlar.
Evet, öyle dedim vallahi.
Bizim magazinde haberlerimiz mi çıkmış?
Öyleymiş.
Tabii haberiniz olmaz. Ne de olsa balayında sayılırsınız.
Evet, balayında burada olmanız da çok tuhaf ama.
Biz restoranı yeni açtığımız için restoran işleriyle ilgilenelim dedik. Balayımızı bir dahaki yaza bıraktık.
Ya öyle yaptık.
Yıllardır söylerim Ferit Bey. Artık evlenme zamanı geldi diye. Ne kısmet.
Vallahi kısmet işte, biliyor musunuz? Bizim de hiç aklımızda yoktu ama öyle bir anda evlenmeye karar verdik.
Ben Nazlı'dan bir gün daha ayrı kalmak istemedim.
Oo, canım.
Ay ne tatlılar değil mi Osman'cığım? <laughs> Basında aşçı kız Ferit Aslan'ı kaptı diye hikayeler çıktı ama inanın bana hiç aldırmayın. Çok yakışıyorsunuz birbirinize.
Öyle mi yazmışlar?
Teşekkür ederim Fikriye Hanım ama bizim içeride biraz işimiz var. Kahveyi sonraya bıraksak. Yani bir an önce işlerimizi halledip eve dönmek istiyoruz çünkü. Malum.
<laughs> Tabii tabii çok haklısınız, anlıyorum.
Hayatım sen otur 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 lütfen. Çünkü şimdi Fikriye Hanım ve eşine ayıp olmasın. Siz birlikte kahve için. Ben içeride işlerimi halledeyim. Yalnız kalmasınlar.
Ama Nazlı benim de içeride.
Aa, canım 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 ne olursun. Gerçekten hiç yardıma ihtiyacım yok. Ben siz bir dakika kalamıyor, sürekli yanımda olmak istiyor ama ayıp insanlar lütfen.
Tamam.
Kahvelerinizi hemen yolluyorum.
Nazlı. Az sonra yanındayım.
Canım inşallah, inşallah kocacığım.
Ay çok güzel bir çift olmuşsunuz. Bayıldım. Nasıl gidiyor evlilik?
Harikulade gidiyor.
Bildiğimiz normal. Evet. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Aa, hoş geldiniz patron enişte.
Hoş bulduk Fatoş.
Ne oldu? Gitti mi arkadaşların?
Gittiler. Bayılmışlar sana.
Ben de onlara. Hislerimiz karşılıklı. Selami abi hayrola?
Nazlı Hanım kızım, Ferit Bey, bu Şaban size söyleyecekleri var. Konuş.
Nazlı Hanım, ben kapıyı üzerinize ben kapattım.
Sen mi kapattın?
İçeride olduğunu bilmiyordum. Selami Usta hep bizi uyarır. Buzhanenin kapısını açık görürseniz kapatın der. Kapıyı açık gördüm, kapattım. Ama içeride olduğunu bilmiyordum.
Doğru mu söylüyorsun?
Doğru söylüyorum abi. Doğru söylüyorum efendim. Özür dilerim, kusura bakmayın.
Bu öyle özür dilemekle kapanacak bir konu değil. Ya ölseydi Nazlı Hanım? Polise de anlatır mısın bu söylediklerini?
Ne olur beni polise vermeyin abi. Ben öyle olacağını bilmiyordum. Polise gidersem mahvolurum.
Tamam, tamam Şaban. Biz kapatalım konuyu. Ama ne olursun sen bundan sonra artık daha dikkatli ol.
Nazlı Hanım kızım, Ferit Bey tekrar geçmiş olsun. Rahatsız etmeyeyim ben sizi. İyi günler.
Ne demek Selami abi, sağ olasın.
Şöyle.
Nazlı gerçekten ucuz atlatmışsın. Vallahi büyük geçmiş olsun.
Evet gerçekten Deniz birazcık daha geç gelseydi olacakları düşünmek bile istemiyorum yani Nazlı.
Asıl komik olan ne biliyor musun? İnsanlar benim nikahtan kaçtığımı düşünmüşler. Ne alakaysa ben nikahtan kaçacağım.
Evet, evet yani biz de çok şaşırdık. Çünkü hani biliyoruz ki ikinizin arasında çok büyük bir aşk var.
Evet kesinlikle öyle vallahi. Böyle günlerde insanlar stres oluyorlar ya, bu bazen dışarıdan yanlış algılanabiliyor bence. Sonuçta sizin aşk üzerine kurulmuş bir aşk evliliğiniz var değil mi ya?
Sizi ne zaman evlendiriyoruz?
Güzel soru. Güzel soru. Ne diyorsun Fatoş?
Ben mi diyorum?
Hı.
Hayırlısı diyorum tabii ki de.
Fatoş'un evlilik hakkında biraz tereddütleri var da.
Yok tereddüt gibi değil de.
Aman canım lütfen başlamayalım yine.
Aslında çok fazla tereddüt edecek bir şey yok. Eğer sevginizden, aşkınızdan eminseniz bence hiç çekinmeden evlenin. Biz öyle yaptık ve çok mutluyuz. Öyle değil mi hayatım?
Öyle hayatım. Şu hayatta verdiğin en doğru karar ne deseler Ferit derim.
Gerçekten bunu bu kadar kısa zamanda anlamanız ve özümsemeniz çok hoş.
Biz bunu ilk 3 saatte özümsedik Fatoş'cum.
Yani doğru karar verdiğimize.
Ay cümlelerini falan tamamlıyorlar birbirlerine Engin, görüyor musun? Çok tatlı değiller mi ya?
Tabii tabii evet çok tatlılar. Yani gerçekten sizi böyle mutlu mesut görünce insanın evliliğe olan inancı artıyor resmen.
Evet gerçekten öyle. Ama çok acele etmemek lazım bence.
Engin'cim, kız evin naz evi. Kız dediğin biraz nazlı olur. Bırak Fatoş nazını yapsın, sen sabret.
Ben ne kadar sabrettim gördün. Ama sonunda ödülümü aldım.
O ödül ben miyim?
Sen benim her şeyimsin Nazlı.
İyi oldu böyle değil mi? Çıktık, hava aldık, insanları gördük. İyi geldi.
Evet, iyi oldu. Değişiklik oldu.
Oldu evet. Evet, yatalım mı?
Yatalım.
Yani ben yatayım. O zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Efendim Tahir, yeni bir havadis mi var?
Şöyle bir şey var Ferit Bey. Bekir aradı beni. Yarın sabah bana çok özel bir iş vereceğini söyledi. Sanki gizli saklı bir şeymiş gibi geldi bana. Detay vermeden konuştu çünkü.
Güzel, büyük ihtimalle seni kirli bir işe sokuyorlar. Dikkatli ol, kendini tehlikeye atma. Suçüstü yapabileceğimiz bir anda da haberdar et bizi.
Merak etmeyin siz, o iş bende. Siz yarın benden telefon bekleyin sadece Ferit Bey.
Hadi Tahir, göreyim seni. Bitirelim Hakan'ın işini.
Ferit Bey, polisler geldi, sizi soruyorlar. Yukarı yönlendiriyorum.
Tamam, anladım.
Günaydın.
Günaydın. Güvenlik aradı, polis gelmiş kapıya.
Polis mi?
Evet. Bakalım ne olmuş.
Ferit Bey, iyi günler. Organize şube.
Evet.
Sizi gözaltına almak zorundayım. Şirketinize ait tırlarda ciddi miktarda uyuşturucu madde yakalandı.